Teta büyük alfa olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar, K ve M yükünün L'nin arkadaşlar üzerinde oluşturmuş oldukları elektrostatik kuvvetin bileşkesi bize F olarak verilmiş. Bakın şekilde gösterilmiş. Peki şöyle yapalım. L noktasındaki istenildiği için O noktaya bakın ne yapıyoruz? Hemen artı bir kulombu yerleştiriyoruz. Peki şimdi F kuvvetinin bileşenlerini ayırdığımız zaman bakın bu tarafa doğru bileşeni vardır. Ve aynı zamanda bakın arkadaşlar bu tarafa doğru bir bileşeni vardır. Peki buradaki bileşenlere baktığımız zaman bakın bu nedir? K'nın yapmış olduğu nedir? Elektrostatik kuvvet iken bu ise arkadaşlar bakın M'nin yapmış olduğu elektrostatik kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Peki o zaman K ne yapmıştır? Pozitif yüklü olmalıdır ki sağa doğru bir kuvvet uygulamış olsun. M ise bakın negatif yüklü olmalı ki ne yapsın? Yukarıya doğru kendine doğru çekmiş olsun artı bir kulompluk yük. O zaman bakın K ve M zıt cins yüke sahiptir. O zaman doğrudur. Bakın bir bu. Şimdi arkadaşlar bakın M'yi, M'yi bakın farklı bir renkle göstereceğim. Tamamen bakın şuraya kaydırabiliriz. Yani paralel ne yaptık? Kaydırabiliyorduk. Peki F M kuvvetini buraya kaydırırsak artık şunu bakın ne yaptık? Şuraya karşı tarafa paralel olacak şekilde kaydırdık. O zaman teta ile bakın şurası ne olacaktır? Teta olacak. Yani iç ters olacaktır değil mi? Z şekli bakın geometriden hatırlayınız. Peki o zaman artık şurada ne oldu hocam? Burada bir F M kuvveti var. Bakın bu tarafa doğru bir F K kuvveti var. O zaman bu ise arkadaşlar nedir? Bileşke olan kuvvet F. Şu açı bakın alfadır. Şu açıya teta dedik ve şurası doksan derece. Bir kere teta'nın alfadan büyük olması ne demektir arkadaşlar? Bakın üçgendeki nedir? Uzunlukları kullanırsak büyük açı karşısında büyük kenar bulunuyordu. Bakın yine bir geometrik özellik. Dolayısıyla arkadaşlar F K'nın kimden büyük olduğunu söyleyebilirim. Teta büyük alfa ise F e, nedir? F K. Bakın teta'nın karşısında K vardır. O zaman alfanın karşısında M olduğuna göre K'nın M'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Peki F K kuvvetini yazarsak K çarpı Q K çarpı Q nedir? L bölü aradaki mesafenin karesi. Bu da büyüktür. K çarpı Q M çarpı Q L bölü D kare şeklinde yazılabilir. Peki D kareler gider, K'lar gider. Bakın L yükleri ne yapar gider. O zaman K'nın yükünün M'den büyük olduğunu ne yapabilirim söyleyebilirim.
Bakın diyor ki L'nin yük miktarı, evet pardon üçüncü bakın öncüle bakarsak K'nın yük miktarı diyor. M'nin yük miktarından küçüktür. Yani tersini söylemiş. O zaman bakın üçüncü öncül yanlış. Şimdi ikinci öncüle baktığımız zaman e, onu bakın söylemeden, e, oraya geçmeden bakın şunu verelim. Bizim bildiğimiz nedir? otuz yedi. Şurası bakın elli üç olmuş olsun. doksan üçgeni bakın çok bildiğimiz üçgen türüdür. otuz yedinin karşısında bakın arkadaşlar üç F üssü dersek elli üçün karşısında bakın dört F üssü vardır. Peki şu üçgende ben şimdi tanjant alfayı yazarsam tanjant alfa hocam nedir? üç F üssü bölü ne olacaktır? dört F üssü olacaktır. Yani üç bölü dört oranına sahiptir. Peki şimdi aslında biz burada ne demiş olduk? Şuna üç F üssü pardon dört F üssü demiş olduk. Arkadaşlar bakınız ne dedik? Bakın buraya dört F üssü demiş olduk. Buraya ise üç F üssü demiş olduk. Şimdi K'yı arttırırsak bakın burada farkındaysanız K değerini, e, Q K'yı ve D'leri bakın ne yapmıyoruz? Bir kere aynı zamanda Q M'yi, D'yi ve K'yı değiştirmiyoruz. Peki biz K'yı eğer ki iki katına çıkarırsak bakın yani iki katına çıktığımızda bu kuvvetler ne yapar hocam? İki katına çıkar diyebilir miyiz? E, kesinlikle. O zaman burayı bakın ben iki ile çarparsam, burayı iki ile çarparsam tanjant alfa arkadaşlar bakın ne olmayacaktır? Matematiksel olarak değişmeyecektir. Yani üç bölü dört oranına e, nedir? Eşit olmaya devam edecektir. Peki hocam biz bu yükü yarıya indirsek yani şurayı bir bölü iki ile çarpsak bir bölü iki ile çarpsak demektir değil mi? Yani bizim Q'yi yarıya indirmemiz demek kuvvetin büyüklüğünü yarıya indirmemiz demektir. Hocam üçte birini indirsen üçte bir ile o zaman bir bölü üçte çarpacağım. Yukarıyı ve aşağıyı bir bölü üçte çarpacağım demektir. Ne yaparsan yap bakın tanjant alfa oranı değişmez. Dolayısıyla arkadaşlar oran değişmediğine göre alfa değişmez. Yani alfa değişmiyorsa bakın bu kuvvetin nedir? Doğrultusunda herhangi bir değişme olmaz. Meydana gelmez diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar iki de doğrudur. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Buna göre K, L ve M parçacıklarının elektrik yüklerinin işareti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar bizler e, sizler neyi biliyorsunuz bakın sizlere şu öğretilmiş olması lazım. F eşittir Q çarpı E ifadesi. Q yükü eğer ki pozitif yüklü ise elektrik alanla arkadaşlar bakın elektriksel alanla elektriksel kuvvet aynı yöndür. Hocam nereden geldi? Bakın sevgili arkadaşlar vektör konusunu öğrenmiş iseniz A vektörü eşittir iki B vektörü yazarsam bu ne demektir? E, bu adam eğer ki arkadaşlar bakın A vektörü ise bakınız bu adam A vektörü ise bakın A vektörü ise peki B vektörü ise arkadaşlar bakın ne olacaktır? A'nın yarısı kadar olacaktır ama bakın nedir? Yönleri aynı olacak demektir. Peki bu adam eksi olmuş olsaydı bakın tamamen tersini buraya çizmem gerekirdi. Yani bu sefer büyüklük olarak B yine yarısı olacaktı ama e, sevgili arkadaşlar bakın yön olarak ne olacaktı? Tersi olacaktı. Bunu hatırlıyor olmanız lazım.
Yani eğer ki bu Q yükü eğer eksi ise elektrik alan vektörü ile elektriksel arkadaşlar kuvvet vektörü nedir? Ters yönlü olacak demektir. Peki şimdi bunu hatırlamışsak hemen sorumuza gelelim. Şimdi bakın buraya bu şekilde dik olarak gönderilen bir K yükü yukarı doğru bakın ne yapılmış? Bükülmüş. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bunu etki eden elektriksel kuvvetin nedir? Yukarı doğru olduğunu ne yapabilirim? Çok rahatlıkla söyleyebilirim. Peki buraya baktığın zaman bu da bakın yukarı doğru bükülmüş. Yani aşağı doğru bükülme yok. Aşağı doğru bükülse kuvvet aşağı yönlü olmalı. O zaman bunun için ise arkadaşlar bakın ne olmalıdır? Yukarı yönlü bir elektros, yani elektriksel alandan kaynaklı bir kuvvet vardır. M'ye ise baktığın zaman bakın yönü hiç değiştirmiyor. Bir kere kesinlikle buna herhangi bir elektriksel bir kuvvet etki etmemiş. Çünkü Q çarpı E'den bakın bir elektrik alan var. O zaman bu adam sıfır olmalı ki kuvvet bakın sıfır olsun. Dolayısıyla M'nin kesinlikle nötr olduğunu söyleyebilirim. Yani şuradan eleme yaparsam ya A ya B seçeneği olacak. Peki şimdi bakıyorsunuz elektrik alanla bakın elektriksel kuvvet aynı yönlü. Demek ki K cismi pozitif. Elektriksel bakın kuvvetle arkadaşlar nedir? Elektriksel alan zıt yönlü. O zaman L'nin de eksi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. K bakın artı L eksi, M ise nötr, yani cevabımız A seçeneği olmuş olacaktır. K ve L cisimlerinin kütleleri sırasıyla M K ve M L, şekil bir, şekil iki ve şekil üçte iplerde meydana gelen gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla T bir, T iki ve T üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi olabilir? Camın elektriksel geçirgenlik katsayısı hava ortamınkinden büyüktür denilmiş. Şimdi bakın öncelikle ne yapalım? E, cisimler nedir? Dengedeler. Bakın dengede kaldıkları söylenmiş. Dolayısıyla her bir cismin dengesini bakın tek tek nasıl olduğuna bir bakalım. Şimdi aşağı doğru ne vardır? G K ağırlığı vardır. Yukarı doğru bakın çekense T bir ip gerilmesi vardır. O zaman denge şartı gereği T birin ne olduğunu söyleyebiliriz. K'nın ağırlığı kadar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki şimdi şekil ikiye bakalım. L cismi bakın arkadaşlar ne yapmış? K cismini bu tarafa doğru bakın itmiş. Şimdi arkadaşlar bakın buna biz elektrostatik kuvvet olarak F H olduğunu söyleyelim. Biraz sonra açıklayacağız bunun neden böyle yazdığımızı. Peki aynı zamanda bakın aşağı doğru da ne vardır? K'nın bir ağırlığı vardır. Peki K cismi L ise arkadaşlar bakın ne yapmış? E yine itmiş sevgili arkadaşlar. Peki o zaman K'nın L'yi itme kuvvetini ise arkadaşlar bakın buna ise arada bakın cam ortamı olduğu için buna F cam, F C olarak gösterelim. Aşağı doğru ise bakın arkadaşlar G L ağırlığı olduğunu ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın F havayı nasıl yazarım? K hava çarpı e peki nedir? Ee, burada Q K çarpı Q L bölü D kare şeklinde yazabilirken aynı şekilde F camı ise Bu sefer ortam arada cam olduğu için K cam yani K'lar değişecektir. O zaman Q K çarpı Q L bölü D kare şeklinde yazarım ki bakın uzaklıklar aynı. Yüklerde bir değişim durumu söz konusu değil. Bakın şuralar aynı. O zaman K hava ile K cam arasındaki ilişkiyi bilirsem F hava ile F cam arasındaki ilişkiyi ne yapabilirim söyleyebilirim. Peki o zaman bakın K hava yazarsak bir bölü nedir? dört pi e, epsilon bakın hava yazacakken K camsa arkadaşlar bir bölü dört pi epsilon camdır. Ki zaten bize arkadaşlar ne yapılmış? Camın elektriksel geçirgenliği havanınkinden büyük olduğu söylenmiş. O zaman matematiğine göre bakın daha büyük bir sayıya böldüğümüze göre nedir? K cam küçük nedir? K havadır. O zaman dolayısıyla arkadaşlar K ile doğru orantı olduğuna göre ben direkt neyi söyleyebilirim? F camın F havadan e, küçük olması gerektiğini söyleyebilirim. Peki bu bilgi ne yapsın arkadaşlar? Burada kalmış olsun. Peki denge şartını bakın yazacağız şimdi. Ee, aynı zamanda bakın T gerilme kuvveti çizmiş olduğum bakın bir yönde ne yapacaktır? Cismi çekecektir. Aynı zamanda bakın arkadaşlar T üçte çizmiş olduğum yönde ne yapacaktır? Çekecektir. Peki bir cisim üzerindeki e, nedir? Net kuvvet, eğer ki net kuvvet arkadaşlar sıfırsa, yani toplam vektörel toplam sıfırsa, toplam sıfırsa, bazen dediğimiz sürçüyor arkadaşlar. Tabii ki toplum değil toplam. E, peki sıfır ise arkadaşlar cisim nedir? Dengededir. O zaman bakın biz bu e, nedir? E, gelin K için bunu yapalım. Bakın şöyle yapmanızı öneririm. Bu tarafa doğru bakın F hava var. Peki e, sevgili arkadaşlar bu tarafa doğru ise bakın ne var? T iki var. E, bakın ağırlık kuvveti ise bakın düşey olacak şekilde bir G K ağırlığı var. Peki ağırlık her zaman nedir arkadaşlar? Dik durur. Peki şekle baktığınız zaman vektörel toplam sıfır mıdır arkadaşlar? Evet sıfırdır. Bakın vektör L e, toplamı sıfır olduğunu göremiyorsanız muhakkak vektörler konusunda arkadaşlar ne yapın? Tekrar ediniz. Peki şu açı bize lazım. Bakalım bu açıyı görelim. Şimdi bakın şurası düşey. Bakın burası düşey. Peki ağırlık da her zaman nedir söyleyeyim bana arkadaşlar? Düşey bir kuvvettir. Dolayısıyla burası teta ise hemen arkadaşlar bakın şöyle yaptığımız zaman şu açında teta olduğunu söyleriz. Yani G K ile bakın F H'ı bakın buraya kaydırdığımız zaman F H ile G K arasındaki açı yani şurası. Peki L için de aynı şeyi bakın yazabiliriz. Bakın L'ye baktığımız zaman aynı bakın durum burada geçerli. Şu açıyla şu açı bakın yöndeş teta'dır. Dikkat edin şimdi arkadaşlar bakınız. F C'ye bakın bu yönlü. Aynı zamanda şu tarafa doğru bakın bir T üçümüz var ve G Nedir? G L ise arkadaşlar bakın aşağı yönlü düşey bir kuvvettir. Yani ağırlık kuvveti böyle. Ve şu açıda bakın teta kadar. Şimdi her iki üçgende tanjant teta'yı bakın yazalım. Tanjant teta nedir? Karşı dik kenar, yani açının karşısı F H bölü açının hocam nesi? Komşusu. Bakın komşu budur. Yani bu değildir bakın komşu. Komşu bu tarafa alırsak diğer tarafı düşünürseniz orası hipotenüstür. Hipotenüs komşu olmaz sevgili arkadaşlar. Değil mi? Yani orada e, karşı dik kenar bölü bu sefer hipotenüs derdim. Bakın hipotenüs demiyorum. Karşı dik kenar, açının karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarı diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burası G K'dır. Peki yan tarafta L D iki üçgenden yazarsak o da nedir? Bakın açının karşısı F C bölü arkadaşlar açının komşusu G L'dir. Peki her iki ifade birbirine eşit mi? Evet. F H bölü arkadaşlar bakın G K eşittir F C bölü G L'dir. Peki buradan şunu yazabilir miyiz? F hava bölü bakın F C eşittir G K bölü nedir? G L'dir. Peki F hava bakın şuradan F C'den büyük, yani bu adam birden büyük demektir. Yani F C'yi F havayı pardon F C'yi bölerseniz e, nedir? E, birden büyük bir sayı ortaya çıkartır. O zaman G K da kimden büyük deriz? G L'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman seçeneklere baktığımız zaman ki biliyorsunuz ki ağırlık M K çarpı G büyüktür M D çarpı G olarak yazılabilir. G'ler giderse o zaman M K büyük M D diyeceğiz. Bakın C seçeneği L büyük K demiş. L büyük K demiş, olmaz. K ile eşitlememiz olmaz. O zaman cevabımız ya A ya da B olacaktır. Peki şimdi baktığın zaman T iki ile T üçe büyüklük ilişkisini söyleyebilir miyiz? Evet söyleriz hocam. Bakın şimdi burada G K kimden büyük? G L'den büyük. F hava da F C'den büyük. O zaman buradaki Pisagor bağıntısını yaparsak bakın bunun karesiyle bunun karesinin toplamı nedir? Buna eşit olması gerekiyor kareköküne. Hatırlayın yani şuydu bakın T iki G K'nın karesi artı F H'ın karesinin kareköküydü. Aynı şekilde bakın T üç nedir hocam? O G L'nin karesi artı F C'nin karesinin kareköküdür. O zaman bakın şu ifade bu ifadelerden büyük olduğuna göre kesinlikle ve kesinlikle T iki büyüktür T üç diyebiliriz. Peki A şıkkına bakın bakıyoruz. Nedir? T iki büyük T üç olduğunu söylemiş. T iki büyük T üç olduğunu söylemiş. Peki arkadaşlar T bir dediğimiz neydi? K'nın sadece ağırlığı kadardı. Ama bakın gerek T iki gerekse T üç arkadaşlar ağırlığından daha büyük. Dolayısıyla arkadaşlar en büyük T bir olamaz. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar ne olacaktır? B seçeneği olacaktır diye biliyorum.